şıkkında diyor ki sahip, aynı ayet-i kerimede münafıkların aynı zamanda fasık olduğu belirtiliyor. Münafık olmakla fıska düşme arasındaki ilişkiyi izah eder misiniz? Fıska düşmek olmayacak sual, fasıklar olacak. Başlangıçta bütün insanlar fıskıdır ama fıska düşmemişlerdir. Zaten fıskadırlar. Ne zaman bir insan fısktan sonra Allah'a ulaşmayı dilerse, bütün insanlar başlangıçta fıskadırlar. Bütün insanlar başlangıçta kafirdirler. Bütün insanlar başlangıçta dalalettedirler. Hepsi bu standartlarda. Öyleyse münafıklarla fasıklar arasındaki durumu öğreneceğiz. İnsan doğuşundan itibaren fıskıdır, doğuşundan itibaren dalalettedir. Münafıklar, Kur'an'daki münafıklar iki grup oluşturuyor. Birinci grup, tabi olurken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e inanmamışlardır. Allah'a ulaşmayı dilememişlerdir. Tabiyetleri de sahte bir tabiyettir. Onlara hiçbir şey sağlamamıştır ve fıskta kalmakta devam ederler. Ve kendilerini Allah'a ulaşmayı dilemiş gibi gösterip aslında dilemedikleri için münafıktırlar. Münafık müessesesi olduğundan başka türlü görünerek kendini İslam olmadığı halde, Allah'a ulaşmayı dilemediği halde, belki Allah'a da inanmadığı halde, burası meşkük ama neticede olursa olsun inansa da inanmasa da Allah'a ulaşmayı dilemiş gibi davranıp da tabi olur görünen insanların hepsi münafıktır. Olduğundan başka türlü görünenler. Negatif istikamette. Sonra sevgili kardeşlerim, sonra bu kişi bir gün aklını başına toplamış.
Ve demiş ki, neden? Ben de tabi olacağım. Tabi olmuş ve hidayete ermiş. Tabi olduğu andan itibaren, gerçek anlamda tabi olduğu andan itibaren, Allah'a ulaşmayı dilediği andan itibaren o kişi artık bir münafık değil. O kişi hala fıskta ama fıskı da Allah'a ulaşmayı dilediği andan itibaren gerçek bir fısk değil. Cennete girecek olan birisi. Hidayete erdikten sonra bu kişi eğer şeytan ona bir çelme takmayı başarırsa, irşat makamına karşı bir şüphe oluşursa kişinin içinde, o zaman yoldan düşmesi söz konusu olur. İşte Allah Teala o şüpheyi gördüğü zaman kişi mutlaka fıska düşer. Bu fıskta olmak değildir. Bu fıska düşmektir. Fıska hidayetten sonra bir fısk söz konusuysa fıska düşmek denilir buna. Allah Teala üç fısk ama iki tane fısktan düşmek imkanı tanıyor kişiye. Bu kişi fıska düştü, başlangıçta fıska, fıska düşmemişti. Doğumundan itibaren fısktaydı. Hidayete erdi, tekrar fıska düştü. Tekrar fasık oldu. İşte bu tekrar fasık oluşu fıska düşmekle adlandırılır. Bir defa daha hidayet ermeyi diledi. Allah Teala ona o yetkiyi verdi, mutlaka verir. Kişi bir defa daha hidayet erdi. Ama hidayet erdikten sonra tekrar bir şüphe ve tekrar fasık olmak, ikinci defa fıska düşmek. İkisi fıska düşmek olmak üzere bir kişi üç defa fasık olabilir. Başlangıçta fasıktır. Bütün insanlar gibi o da dalaletlidir, o da fasıktır. Hidayete ermeden evvelki bütün insanların içinde bulunduğu durum fıskta olmalarıdır. Ondan sonra iki defa fıska düşmeleri daha söz konusu olduğu zaman üç defa fısk oluyor. Üçüncü fısktan sonra, yani bir başka ifadeyle ikinci defa fıska düşme olayından sonra Allah Teala artık o kişiyi fısktan kurtarmıyor. Kurtulması da zaten mümkün değil. Kişi fıskın içinde debelenip duruyor hayatı boyunca.
Öyleyse bütün münafıklar zaten fıskta olarak münafık olmuşlardır. Doğuşlarından beri fısktadırlar. Kendilerini olduğundan başka türlü göstererek tabi olmadıkları halde tabi olmak yolunda göstermişlerdir kendilerini. Onlar fısktadırlar ama aynı zamanda da münafıktırlar. Peki ya sahabenin dışındaki münafıkların, sahabenin içinde yaşayıp da sahabe olmayan münafıkların birinci grubu böyle. Tabiyetleri de sahte, tabi olmadıkları için fıskları da devam ediyor. Ve o tabiyet sırasında gösterdikleri bu sahtekarlık sebebiyle onlar fasık ama aynı zamanda da münafık. Peki bir kısmı münafıkların ikinci kısmı, onlar başlangıçta münafık değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a gerçekten tabi oluyorlar. Allah'a ulaşmayı diliyorlar, tabi oluyorlar. Ruhlarını Allah Teala kendisine ulaştırıyor, hidayete eriyorlar. Hidayetten sonra diğer münafıklar, insan şeytanlar ve şeytan onlara tesir ederek Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hakkında şüphelere sahip kılıyor onları. Ve yeniden fıska, fasık oluyorlar. Yani fıska düşüyorlar. Bu noktadan itibaren sahabe gibi davranmak mecburiyetini devam ettirdikleri için, öyle olduğu, olduğu için, o mecburiyette hissettikleri için kendilerini, yoksa vergi verecekler. Cizye adlı bir vergi vermek mecburiyetinde kalacaklar. Bundan kendilerini korumak için onlar vaktiyle sahabeye işkence ettikleri için, kötü davrandıkları için onlardan da kendilerine aynı kötülüklerin geri döneceklerini zannettikleri cihetle bu insanlar kendilerini gizliyorlar. Sahabenin arasında gizli münafıklar söz konusu oluyor. Bunlar hidayetten sonraki münafıklar, yani hidayetten sonra fıska düşen münafıklar. Her ikisi de münafık. Baştakiler baştan itibaren münafık, hiç hidayete ermemişler. Hep fıskılar, hem, hem fıstılar hem münafıklar. İkinciler başlangıçta öyle değiller, hidayete de ermişler ama hidayetten düşmüşler. Fıska düşmüşler. Şimdi bu durumda her ikisi de fıskta, her, her iki grupta fıskta, her iki grupta aynı zamanda münafık. Birinciler zaten hep fıskta olanlar, ikinciler hidayete erdikten sonra fıska düşenler.
Allah razı olsun. <clears throat>